Dharma Astroloji'den Astroloji'nin sesini dinliyorsun. Yıllardır edindiğim deneyimlerin ışığında sana sade ve anlaşılır bir dille karma astroloji anlatacağım. Çünkü inanıyorum ki gökyüzünün rehberliğinde mutlu ve huzurlu bir hayat mümkün. Astrolojinin sesine hoş geldin. Detaylarını Nisan sayısı El Ele ve Pozitif dergilerinde yazdığım 30 Nisan Boğa'da parçalı güneş tutulmasının burçlara göre özet etkilerini paylaşıyorum bugün seninle. Ama hatırlatmak isterim ki fiziksel ve ruhsal ihtiyaçlarının karşılanması için netlik çok önemli. Net olmak, kendini tamamen vizyonuna adamak ve günlük hedeflerini belirlemek adına kolaylık sağlar. Daha derin hayat görevlerini keşfetmek için sana ilham, enerji ve coşku verir. Bu yüzden tutulmaya doğru isteklerine ulaşmak adına net niyetlerde bulunmayı unutma. Tutulma bize yeni başlangıçlar adına mükemmel bir fırsat sunuyor. Belki yeni bir aşk, belki yeni bir iş, belki daha sağlıklı bir hayat. Tutulma parçalı olduğu için etkisi de hemen tutulma haftasında değil de parça parça gelecek aylarda da görülebilir. Ben de bu tutulmayı yeni bir başlangıçla taçlandırıyorum ve Türkiye'de bir ilk olan astroloji ve sağlıklı eril güç eğitimini başlatıyorum. Eğer sen de başkalarının dediklerine kafayı çok takıyorsan, toksik insanlara bile nazik konuşmak zorunda hissediyorsan kendini, bu eğitim tam sana göre. Hedeflerine odaklanmak isteyen tüm kadın ve erkekleri 3 Mayıs'ta başlayacak astroloji ve sağlıklı eril güç eğitimine bekliyorum. Katılmak için dharmakarmaastroloji@gmail.com adresine e-posta gönderebilirsin. Lütfen bu etkilerin genel yorumlar olduğunu, sana uygun tam bir yorum için astroloji danışmanlığı almayı unutma. Koç. Gelişen ani olaylarla mali durumunla ilgili bir değerlendirme yapman gerektiğini görebilirsin. Kariyerin doğru yolda ilerliyor. Zam istemek, yeni bir iş aramak, kendi işini yapıyorsan yeni müşterilerle görüşmek için mükemmel zaman. Sağlığın biraz teklese bile endişelenmene gerek yok çünkü biraz özen ve dikkatle her şey yoluna girecek. Boğa. Hava değişikliği nedeniyle sağlığınla ilgili küçük zorluklar yaşayabilirsin. Ufak tefek hastalıklardan muzdarip olabilirsin. Tüm sıkı çalışman ve kararlılığın sayesinde varsa sınavlarını başarıyla geçeceksin. Bu tutulma dileklerini gerçekleştirmek için Allah'ın bir lütfu. Ani başlangıçlar tehlike değil fırsat ve arkadaşların sana gerçekten çok yardımcı olacak gibi görünüyor.
İkizler. Maaşlı çalışıyorsan bir iş değişimi ya da terfi söz konusu olabilir. Değişimlerin getirdiği yeni hayat ile her şey çok daha güzel olacak. Kendi işini yapıyorsan sektöründe daha görünür olmak için her fırsatı kolla. Gelişmeler 7 Mayıs'a kadar hızlı gittikten sonra durgunluk yaşarsan korkma. 15 Haziran'dan sonra yine fırsatlar çıkacak. Yengeç. Umut dolu bir tutulma. Sıkı çalışmayı ve kararlılığı sürdürürsen hayatında harika şeyler ortaya çıkacak. Karşılaştığın zorluklar seni yıldırmasın. Bunları aşabilirsin. Yurt dışı, akademi veya hukuk bağlantılı kişiler sana büyük destek verecek. Böyle işler sana büyük kazanç getirecek. Sosyal hayatında canlanıyor. Bir davet alırsan mutlaka katıl. Aslan, sevdiklerine destek vermen gerekecek çünkü sana ihtiyaçları var. Sağlığınla veya bir aile üyesinin sağlığıyla ilgili zorluklar yaşayacak olsan da 4-5 gün sonra işler daha iyi gidecek. Kariyerinde yeni bir başlangıç var. İkramiye, komisyon, telif hakkı, nakit avans veya maaşın dışında bir yerden örneğin büyük bir sigorta ödemesi, miras, bir ödül kazanma veya bir mali mahkeme anlaşmasından yüklü bir para gelebilir. Başak, olumlu enerjilerle dolu bir tutulma. Seyahatler, hatta belki eşinle yurt dışına gitmek sana ilham verecek. İlişkin varsa evlenmeye karar verebilir. Evli ve çocukluysan ikinci çocuğu düşünebilirsin. Yalnızsan ufukta ciddi bir ilişki var. Sanat veya yaratıcı bir işin varsa bir ortaklığa girmek harika sonuçlar getirir. Terazi. Bu ay aile ilişkileri harika olacak. Sevdiklerinle ilişkilerin güçlenecek. Çocuklarınla yeterince zaman geçirdiğinde çok mutlu olacaksın ve onların başarılarıyla gurur duyacaksın. Sürpriz bir miras, kredi, tazminat parası yüzünü güldürebilir. Hatta bu para bir arkadaş yardımıyla gelebilir. Akrep, hedeflerine adım adım ulaşacaksın. İşleri yoluna koymak için acele etme. Acele işe şeytan karışır. Özellikle konu aşk ise. Yalnızsan damat ya da gelin adayıyla tanışabilirsin. Evliysen çocuk konusu gündeme gelebilir. Neden olmasın? Biliyorum akrepler yalnızlığı sever ama 2022 kesinlikle 2, belki bir çocuk ile beraber 3 kişilik bir yıl. Yay, dürüstlüğünü ve iyi niyetini koruyarak Kasım 2021'den bu yana yaptığın yolculuk seni yavaş yavaş tam da hedefine götürecek. Ufak tefek sağlık sorunlarına yatkın olduğun için salgın tedbirlerine dikkat et. İş ortamında göz dolduruyorsun. Çalışma ortamında değişiklikler var. Yeni bir bilgisayar ekipmanı da edinebilirsin, yeni bir asistan da alabilirsin veya kendi işini yapıyorsan yeni bir müşteri kazanabilirsin. Ekipten bir personel ya da sorun yaratan birkaç müşteri hayatından çıkarsa merak etme, hemen yerine çok daha iyisi gelecek.
Oğlak, sevdiklerini desteklemenin, yaptıkları anlamlı şeyler için teşekkür etmenin tam zamanı. Onlara sevgini ve takdirini göster. Hatta bir süredir açılamadığın daha özel bir sevdiğin varsa söyle gitsin. Eğer bebek sahibi olmayı planlıyor ya da koruyucu ailelik için başvurduysan güzel haberler yolda. Eğer çocuk sahibi olmak istemiyorsan dikkatli ol. Zaten çocukların varsa onlarla harika bir bayram seyahati planlamaya ne dersin? Kova, kalbini aşka aç, zira zamanı geldi. Sevgi en güzel hediyedir. Ailenin şefkatini seni sarmalamasına izin ver. Yakın bir akrabanın bebek haberini alabilir veya bir ebeveynine yardım etmeye mecbur kalabilirsin. Uzakta yaşıyorsan bayramda memleketine bir seyahat çok iyi gelecek. Ani bir kararla ev değiştirebilir, taşınabilirsin. Balık, aşık balıklar için tutulma etkileri harika. Eğer hayatında biri yoksa bahar sana aşkı getiriyor. Ama bu sırada aileni de ihmal etme, bayram için seni kesinlikle yanlarına bekliyorlar. Dileklerin şimdiden gerçekleşiyor, özellikle seyahatle ilgili olanlar. Yazmak, konuşma yapmak, bir rapor düzenlemek, dijital kodlama yapmak veya müzakere etme konusunda yeteneklerini ortaya çıkaracak heyecan verici bir proje üzerinde çalışma şansı ayağına bile gelebilir. Herkese şimdiden neşeli bayramlar. Eğer bölümü beğendiysen linki sevdiklerinle paylaş lütfen. Daha fazla içerik için podcast serimi, Dharma Astroloji Facebook ve Instagram hesaplarını takip edebilir, YouTube kanalıma abone olabilir, dharmaastroloji.com'dan e-posta bültenine üye olabilirsin. Astroloji kendini daha iyi tanımanı ve doğru zamanda doğru şeyleri yapmanı sağlayan harika bir araçtır. Yani bir anlamda meteoroloji tahmini gibi. Yağmur yağacaksa sandaletle değil çizmeyle dışarı çıkmanı sağlar. Astrolojinin sesiyle yalnız değilsin.